Beni niye hala burada tutuyorsun? Gerçekten anlamıyorum.
Ben gidene kadar sen bir yere kıpırdamayacaksın. Gözümün önünde olacaksın. Hem belli mi olur, belki işime yararsın.
Hayallerini yıkmak gibi olmasın ama beni rehine falan tutmayı düşünüyorsan hiç işine yaramam. Aslı benim için kılını bile kıpırdatmaz.
Hayırdır? Aslı öğrendim senin gerçek yüzünü.
Canından oluyordu. Öğrenmiştir herhalde.
Şansına küs o zaman. Rehin alınacak kadar bile değerin kalmamış.
Namık. Namık beni de götür. Söz veriyorum Yunanistan'a geçtiğimiz anda yollarımızı ayırırız. Burada kalamam. Ne olur beni de götür.
Avans hazır mı?
Burada. Say istersen. Sen bir yere gitmiyorsun. Kıpırdamadan burada duruyorsun, benim biraz işim var.
Koskoca Namık Emirhan. Seni ne hale düşürmüşler. Daha dün etrafa sen para saçıyordun. Koca bir imparatorluğun başındaydın. Şimdi fare deliği gibi bir yere tıkılmışsın. Peşinde polis. İşin en acıklı kısmı da ne biliyor musun? Karanlıkta oturuyorsun. Işıkları açmaya korktuğun için. Bakma bana öyle. Bakma, seni kızdırmak için söylemiyorum bunları. Namık.
Seni anladığım bir yerden konuşuyorum Namık. Bütün bu saçmalıkları yaşamayı hak etmiyorsun. Hak etmiyorum. Bizim gibilerin kaderi aynı galiba. Baksana şu yaşadıklarımıza. Ya oturup düşündüğüm zaman tek istediğim şey mutlu bir aile olmaktı. Mutlu olmaktı. Senin de öyle. Ama ne oldu? Bir anda suçlu ilan edildik. Sadece yöntemlerimiz onlardan farklı olduğu için. Onlar iyi oldu, biz kötü. Onlar suçsuz, biz suçlu. Ben bunu anlamayı reddediyorum. Eminim ailen için neler yaptın, ne fedakarlıklar, nelerle savaştın, nelerle boğuştun. Ama tak bir anda kapının önündesin. Eşya gibi. Hani nerede değerin? Eminim peşimizden gelmeye tenezzül bile etmediler.
Çek tetiği. Adam olan adam gibi ölür lan. Mertçe ölür. Sen onu bile hak etmiyorsun. Sen bir hiçsin.
Teyzem beni ne kadar umursadı. Abisini kaybetti, sonra benimle tanıştı. Yarasına pansuman olsun diye mi bana değer verdi yoksa gerçekten değer verdiği için mi? Aslı ne kadar iyi? Öldüğünü düşündüğüm zaman üstümden büyük kalkmış gibi. Oh dedim sonunda. Cezasını çekti hem de yalvararak öldü. Kılım kıpırdamadı, buz gibiydim. Sonra geldi Ferhat onu kurtardı. Ne büyük aşk. Hiçbir şey, hiç kimse aralarını bozamıyor onların. Gözleri birbirinden başka hiç kimseyi görmüyor. Aralarındaki bağ bozulmuyor. Çok aşıklar. Laf aramızda çok da şanslılar. Yani demem o ki Namık Emirhan, etrafa savrulan, değer görmeyen tek kişi sen değilsin. Ben de en az senin kadar mağdurum. Ya Namık ben daha çok gencim. Şu yaşadıklarıma bir baksana. Daha güzel şeyleri hak ediyorum. Benim Aslı'yla alacak verecek hiçbir meselem kalmadı. Bitti. Gitmek istiyorum Namık. Ben senin ayağına dolanmam, başına bela olmam. Bugüne kadar her şeyi kendim hallettim. Yine hallederim. Sadece götür beni. Ne olursun. Gitmek istiyorum.
Bakarız.
Teşekkür ederim. Dışarıdan biri geçti.
Kimse yok.
Biri geçti diyorum Namık. Siyahlı bir adam geçti oradan.
Dur bakayım. Sen miydin?
Yarın gece 12'de Tuzla'dan hareket edeceksiniz. Geri kalan parayı da yanında getir.
Tamam. 3 kişi olacağız. Ona göre para getireceğim. Sıkıntı çıkmaz.
Teyze ne olur aç şu telefonu. Teyze ne olur aç. Bir yararım dokunsun, bir kere olsun sana ne olursun. Aç şu telefonu, aç.
Sen demek Aslı'yı arıyorsun ha? Demek arkamdan iş çeviriyorsun. O küçük aklınla benimle oyun mu oynuyorsun sen ha? Arkamdan iş çevirmenin cezasını bilmiyor musun? Senin karşında kim var biliyor musun? Namık Emirhan. Namık Emirhan. Bana ihanetin cezası ne biliyor musun? Hı? Bir fikrin var mı?
Özür dilerim.
Cezası belli.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.